Arkadaşlar, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. AFAD ne kadar hızlı gelirseniz o kadar iyi olur dedi.
Böyle bağla abi.
Oğlum, ateşleri harlayın. Hızlı bir şekilde.
Bağla abi.
Ekmekleri basın bir yandan. Herkes ekmek bassın.
Gençler hızlı.
Doldurun iki kepçe, hemen doldurun. Oğlum, alüminyum folyoya bir kişi daha gelsin. Folyoya bir kişi daha gelsin buraya. Paket yapabilen.
Yardım arkadaşlar, hadi hep birlikte.
Ayran su alayım buraya.
Enes, sen eldiven giy, gel.
Enes gel Enes.
Gel buraya.
Nereye abi?
Gel eldiven giy al. Bu tarafa, dışarıya gel. Yaptıklarımı ver Hakan abiye.